İsrail'in ilk kara operasyonu anlamında değerlendirebileceğimiz ilk girmesi geçen hafta pazar günü, yani 10 gün önce. Özellikle Refah sınır kapısının olduğu şu alanlara ve o günün gecesi Han Yunus'a ilk defa zırhlı unsurlarıyla girmeye çalıştı. Buradaki Refah bölgesine yapmış olduğu girmede sahadan gelen bilgiler, teyide muhtaç değilim. 10 civarında İsrail tankının burada kaldığı. Diğer tarafta Han Yunus'a yapmış olduğu girmede de tanklarını geri çekmeye başarabildi. Yani neyi denedi? Hamas'ın kabiliyetini bir şekilde görmeye çalıştı. Burada son derece korkunç bir güçle bir doktrinin çarpıştığını görüyorum, düşünüyorum. Şimdi İsrail konvansiyonel bir güç ve bütün Orta Doğu coğrafyasında Amerika Birleşik Devletleri'nin tercihiyle nitelikli üstünlük sağlanan bir güç. Şimdi nitelikli üstünlük ne demek? Onu söylemek gerekiyor. Şimdi bütün Orta Doğu'daki ülkelere Amerika Birleşik Devletleri trilyonlarca dolarlık silah sattı. Belki İsrail'e bunun çok daha azını sattı, yardım etti, hibe etti. Ama İsrail'e verdiklerinin hepsinin bir nitelikli üstünlüğü vardı. Yani ola ki geçmişte 6 gün savaşlarında olduğu gibi Arap ülkeleriyle İsrail arasında bir konvansiyonel teknolojinin üstünlük sağladığı bir savaş söz konusu olacaksa bu nitelikli üstünlük olarak gidecek dedi. Yani bununla da ilgili verebileceğim en güzel örnek ne? F-22'leri, Raptor'ları hiçbir ülkeye vermedi. Sadece kendi ülkesinin havasını savunmak için kullanmış olduğu F-22'leri İsrail'e verdi. Yani nitelikli üstünlüğü onlara bir füze verdiyse ondan daha üstün bir füzeyi İsrail'e verdi. Bir hava savunma füze sistemi verdiyse onlardan daha üstünü, daha güçlüsünü İsrail'e verdi. İsrail her zaman Arapları yenebilecek bir üstünlük üretmeye çalıştı. Şimdi bu üstünlükle beraber bir caydırıcılık üretmeye çalıştı. Ama burada başka bir şey oldu. Bu ileri karakol çöktü demeyeceğim. Şimdi şu an hani bir kor general falan gönderdiler ya, aslında o kor generalin bence gelişin sebebi. Şimdi Merkava tankı, Merkava 4'ler evet İsrail yapımı ama altındaki teknoloji sadece İsrail'e mi ait? Hayır, İsrail'e ait değil. Yani sonuçta burada nitelikli bir üstünlük İsrail'e sağlandı. Şimdi bu nitelikli üstünlüğü ölümcül bir ateş gücü olarak Ta 7 Ekim'den beri sürekli kullandı. Maksat ne? Neyi amaçlıyor? Yani ben Gürkan Bey gibi söyleme isterim ama bu bir topografik savaş. Bu bir demografik savaş. Bu teolojik bir savaş. Ve bu siyasi emelleri, jeopolitik emelleri olan bir savaş. Bu sürecin bir ayağı. Şimdi şunu anlayabiliyorum. Büyük bir acı var. Hepimizin içini yakan. Bu acıyla beraber bir şey yapamamanın üretmiş olduğu, bu çaresizliğin üretmiş olduğu büyük bir öfke var. Ama bu acı, çaresizlik ve öfke sürdürülebilir olmadığı için, kalıcı sonuçlar yaratmadığı için, üretmediği için hep tekrarlıyor. Ve her seferinde <coughs> bir adım daha ileri gitmiş olduğunu görüyoruz. Ve sindirme süresi, hazmetme süresi geçiriyor ve o süreden sonra tekrar yeni bir adım atıyor. Burada benim gördüğüm ne? O haritaya getirirse oradan bir şey anlatmak istiyorum.
Haritayı alalım Erdem.
Şimdi
Bu arada bu görüntüler bugün yayınlanmıştı.
şu haritada şu yapmaya çalıştı. Buradan ortadan girdi. En dar olan kısımdan girdi. Yani neydi? 12 mildi en uzak, 12 kilometreydi. En dar yeri de 6 kilometreydi. Değil mi? En dar olan yerden girdi. 3 tane su arkı var biliyorsunuz Gazze'de. Bir burada var. Bir şurada var, şu hatta var. Bir de tam şöyle bir su arkı var. Şimdi bu su arkının güneyini bir şekilde bütün Gazze'lilerin demografik anlamda yoğunlaşmasını istediği yer. Şimdi burayla burada bir tampon bölge oluşturmaya çalışıyor. Gözüken o. Ve yani sahadan gelen bilgiler Selahattin ana mihveri ve şuradaki El Reşit
Evet.
sahil yolunu bir şekilde bu ana yolu ve bu ana yolu tutacak şekilde aradaki yolları kontrol etmeye çalışıyor. Bağlamaya çalışıyor. Bunu bağlamayı başardığı zaman bu alanı insansızlaştırdığı ve muharebe mevzisine dönüştürdüğü zaman burada belli ki bir tampon bölge oluşturmak istiyor. Bu tampon bölgeyi oluşturduğu zaman güneyle olan bağını kesecek. Yani burada bir tampon bölge oluşturup şuradan da buradan da yapmış olduğu girmelerle, hani senin orada sektörler oluşturacak demiştin ya, o sektörleri hazmede hazmede, ele geçire geçire burada benim görebildiğim bir çekiç ve örs taktiği uygulamaya çalışacak.
Şunu sorayım. Evet.
Bunu yapmaya çalışacak. Ben açıkçası böyle okuyorum yapmış olduğunu. Ha bunu yapabilir mi? Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Şimdi Gazze'nin özelliği şu. Üstüne hakim olabilirsiniz.
Ama altına hakim olmadığınız sürece üstünde hakim olduğunuz her yer büyük risk üretir. Yani şimdi siz burada evet burayı mavi renkle ben ele geçirdim, yolları, kavşakları ele geçirdim. Buralarda muharebe mevzileri oluşturdum, direnek noktaları oluşturdum gibi bir cümle kurabilirsiniz. Ama bu direnek noktalarını birbirine bağlayamazsanız, lojistik anlamda buralarda dışarıdan buna bağlantı kuramazsanız ve bu tüneller bir şekilde bu alan içerisinde etkili olmaya başlarsa İsrail'in asıl vermeye başlayacağı zayiatlar buradan kendisini göstermeye başlar. Şimdi bunu göremiyoruz. Yani şu ana kadar iki tarafın da yapmış olduğu açıklamalar var. İki taraf da bir şekilde kendi şeylerine, kamu diplomasilerine yönelik bir takım açıklamalar yapıyorlar. Ama biz buradan şunu söylemeliyiz. Yani hani tarafların yapmış olduğu açıklamalar üzerinden okumak son derece zor. Çünkü her biri de kendi algısına, kendi psikolojik harekatına, propagandasına, grisine, karasına, beyazına ve kamu diplomasisine yönelik bir takım açıklamalar yapıyor. Bizim neye ihtiyacımız var? Gerçek anlamda teyit edilmiş bilgilere ihtiyacımız var. Bu bilgileri elde etmeye çalışıyoruz. İsrail'in ilk kara operasyonu anlamında değerlendirebileceğimiz ilk girmesi geçen hafta pazar günü, yani 10 gün önce. Özellikle Refah sınır kapısının olduğu şu alanlara ve o günün gecesi Han Yunus'a ilk defa zırhlı unsurlarıyla girmeye çalıştı. Buradaki Refah bölgesine yapmış olduğu girmede sahadan gelen bilgiler teyide muhtaç değilim. 10 civarında İsrail tankının burada kaldığı. Diğer tarafta Han Yunus'a yapmış olduğu girmede de tanklarını geri çekmeye başarabildi. Yani neyi denedi? Hamas'ın kabiliyetini bir şekilde görmeye çalıştı.